Tiroid rahatsızlıkları çok geniş bir yelpazede olduğu için isterseniz bunları ana başlıklarıyla irdeleyelim. Hipotiroididen bahsedelim önce. Tiroid bezinin az çalışması. Bunun belirtileri genel yorgunluk hali, uykuya meyil hali, isteksizlik, yorgunluk, unutkanlık, kilo artışı, vücudun ödemli hale gelmesi, gece uykularının uzun sürmesi, sabahleyin yorgun uyanma, eklem ve genel vücut ağrıları, bunlar kabızlık, bunlar genel olarak tiroid bezinin az çalışmasının belirti ve bulgularıdır. Hipertiroidinin belirti ve bulguları ise kişi çok aktiftir, durduğu yerde duramaz, istem dışı bir kilo kaybı söz konusudur. Bu kilo kaybı birdenbire ve çok yoğun bir şekilde olduğu halde iştahı tam tezat bir şekilde çok açıktır. Çok yemesine karşın kilo alamaması, üstelik de vermesi kişiyi biraz telaşlandırır. Genellikle daha telaşlı, ciltleri sıcak, gün içerisinde çok sayıda dışkılama şikayeti olabilir. Hani ishal demiyorum burada. Dışkılama sayısında bir artış olabilir. Çarpıntı en belirgin şikayetlerdendir. Ellerde titreme, vücutta titreme olabilir. Cilt ince, nemli, sıcaktır. Hipotiroidide ise tam tersine kuru bir cilt hakimdir. Yine kaslarda ağrı, genel vücut ağrıları olabilir. Gözlerde irileşme, pörtleme söz konusu olabilir.